Merhaba, ben Alev Sayar Yücel, Sağlık Sosyal Dairesi Başkanlığı Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde hemşireyim. Bugün burada halk sağlığı eğitimi için bulunmaktayız. İlk eğitim vereceğimiz Oğlakören mahallemizdeyiz. Oğlakören'de halk sağlığı eğitimi bünyesinde kadınlar için kanser eğitimi vermek için geldik. Bundan sonra Hatay'ın on beş ilçesinde bu değişik mahallelerimizde bu eğitime devam edeceğiz. Daha çok kadınlarda görülen kanser çeşitleri, e, bulaşıcı hastalıklar, hijyen konularında bilgi vereceğiz. Bu şekilde on beş ilçede mahallelerimizde eğitim vereceğiz. Yani e, kanserden korkmayalım, erken teşhis hayat kurtarıyor. Zaten biz de bunu belirteceğiz kendilerine.
Sonrasında inşallah hemşireler, doktorlarımız, arkadaşlarım size bu konuda detaylı bilgilendirme yapacaktır. İlk programı buradan başlattık. Ee, diğer köylere de zaman içinde gideceğiz. Siz aklınıza takılan, çözmekte zorlandığınız veya bu konuda çözüm beklediğiniz tüm problemlerinizi arkadaşlarla özel paylaşabilirsiniz. İleride aklınıza takılanlar olursa yine arkadaşlarımızı arayıp bilgilendirme veya yönlendirme alabilirsiniz. Bu konuda İnşallah köyümüze ve sizlere hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, kanser nedir? Meme kanseri, kendi kendine meme muayenesi ve mamografi hakkında ben sizlere e, bilgi vereceğim. Rahim kanseri, rahim ağzı e, kanseri, yumurtalık kanseri, pap smear, H P V testini Serpil Aksakal arkadaşım anlatacak. E, Doktor Sinan Bey de size bulaşıcı hastalıklar ve hijyen konusunu anlatacak. Ve en sonunda e, menopoz belirtileri ve baş etme yöntemleriyle ilgili bir slide gösterisi yapacağız ve sonlandıracağız eğitimimizi. Vardır. yüzde yetmiş beş kadarı insan vücudunda gözle görülebilen e, yerlerde ve basit muayene ve tanı yöntemleriyle kolaylıkla ulaşılabilen yerlerde görülür. E, anormal kanamalar, benlerde değişimler, e, öksürük ve göğüs ağrısı, ateşte yükselmeler, seste değişiklikler, bezeler, ağrılar, ani kilo kayıpları, bağırsak sorunları, yorgunluk ve bitkinlik olarak. Kilo dengesini korumak, aşırı obezite hastalarında daha yatkınlık var. Kanserin tedavi yöntemleri de, kanser erken tanı konulduğunda tedavi edilebilen bir hastalık. E, radyoterapi ışın tedavisi kansere e, daha dirençli olur.
Ondan sonra bulaşan hastalıklar genel olarak nezle, grip, verem, bademcik iltihabı, su çiçeği, kızam, kızamıkçık gibi kabakulak, boğmaca, Doğrudan temasla, yani yediklerimizle bulaşanlar var. Cilt yoluyla bulaşanlar var. Bunlardan hava yoluyla bulaşanlar nasıl bulaşır? Öksürürken, hapşırırken, yakın temasla, bu pandemiden dolayı televizyonlarda çok yayınlandı zaten. Aşinasınızdır bu bilgilere. Çok fazla yakından konuşmamak lazım. Ben ne kadar mesela böyle konuşuyor olsam da biz göremesek de ağzımdan damlacıklar saçılıyor. Şimdi okuldan geldi, elini muhakkak yıkasın. Okulda giydiğini değiştirsin. Çünkü orada onlarca, yüzlerce çocukla bir arada kalıyor bu çocuklar ve birinden bir şey muhakkak kapar. Çünkü okulda bir hasta oldu mu çıkar yani o hastaydı, bizim çocuk da oldu. Onu durulayın bir daha. Ellerinizi iyice yıkıyorsunuz, köpüğü göreceğiz sabunla yıkarken. Sabun mikrobu öldürmez. Şöyle bir yanlış, sabun mikrobu öldürmez. Sabun mikrobu ciltten uzaklaştırır. Kendini alır o köpüğün içine, siz suyla atarsanız lavaboya akar gider. Sabunu sürdüm bitti yok, o köpüğü göreceğiz elimizde.
Ben Oğlakören Muhtarı Hasan Bilgin. Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Allah razı olsun kendisinden, sizden de. Sayın Başkanımızın hediyesi bu. Kurtuluş Savaşı. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hediyesi bu size. Bu Sayın Başkanımızın hediyesi size.
Sağlık işlerine bakıyorlar.
Ablacığım. Sağ olun, teşekkür ederim.